Merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım herkes iyidir. Nasılsınız diye sorulduğunda umarım herkes harikayım, çok iyiyim, muhteşemim diye cevap veriyordur ama biliyorum ki pek çoğunuz böyle demiyorsunuz. Vereceğiniz cevabı tahmin edebiliyorum, sürünüyorum. Felaketiz, berbatız. Şu dünyanın halini görmüyor musunuz Yasemin Hanım? Duyduklarımızı siz duymuyor musunuz? Nasıl iyi olabiliriz ki diyorsunuzdur içinizden. Ama öyle değil. Hiçbir şey göründüğü gibi değil arkadaşlar. Siz değişirseniz dünya değişiyor. Bununla alakalı bir seri video hazırladım size. Peki nasıl değişeceğiz? Değişimi nereden başlatacağız ve bize nasılsınız diye sorulduğunda harikayım cevabını verebilmemiz için nasıl bu hisse gireceğiz? Neler yapacağız? Önce sözcüklerimizden başlayacağız, kullandığımız sözcüklerden. Sözcüklerinizin yerlerini değiştirdiğinizde çok basit bir şekilde sadece kullandığınız sözcüklerde yer değişikliği yaptığınızda hayatınızı yeni baştan yaratabiliyorsunuz. Yaratabilme gücüne sahipsiniz. Bilmiyorum bunun farkında mısınız? Nasıl mı oluyor? Çok kolay. Örneğin bir öğrenci düşünün. Bir matematik sorusuyla saatlerdir uğraşıyor ve çözemedi soruyu. Soruyu çözemediği zaman öğrencinin diyeceği muhtemelen iki tane şey var. İki şey söyleyecek. Bir, ben bir beceriksizim, saatlerdir uğraşıyorum ve bu problemi çözemedim. İkincisi de şöyle diyebilir. Saatlerdir uğraşıyorum, bu problemi çözmeyi beceremedim. İkisi de aslında aynı şeyi ifade ediyor gibi görünse de çok farklı anlamlar içeriyor. Eğer öğrenci ben bir beceriksizim derse kendini beceriksiz sözcüğüyle tanımlamış olur ve burada beceriksizlik o öğrenci için artık bir tanım, bir kalıp haline gelmiş olur. Ama eğer saatlerdir uğraşıyorum problemi çözmeyi beceremedim derse bu becerememek burada bir eylem olur. Arada fark var. Ya da ebeveynler, büyükler, bizleri düşünelim. İş hayatında onlarca sorunlarla karşılaşıyoruz. Günlerce uğraştığınız iş yerinizde bir olay, bir dosya var. Hazırlayamadığınız bir çalışma var ve bir türlü çözemediniz, bitiremediniz, olmadı ve şunu diyorsunuz. Sen bir beceriksizsin Yasemin. Günlerdir uğraştın ve bunu becerip çözemedin. Ya da şöyle diyorsunuz. Yasemin, günlerdir uğraşıyorsun ama hala şu dosyayı çözmeyi, şu sorunu çözmeyi Kilolarımla savaşıyorum, kilo problemim var, kilo sorunum var derseniz bakın bu bir eylem. Eylem çözülebilir, eylem değişebilir, eylem zamana ve mekana göre değişkenlik gösterir ve eylem bitebilir. Eylemin başı ve sonu var. Ama eğer bu öznel bir hal alırsa işte o zaman bilinçaltınız devreye giriyor ve ben kanserim dediğinizde bu duyguyu, çünkü o duyguya bakar. Söylediğinizdeki duyguyu size yaşattırmaya çalışır. O sizin duygularınızın hizmetkarıdır. Onun için de ona böyle bir mesaj verdiğinizde sizi kanserle bol bol yaşatacak şeyleri size çeker. Ya da kilolarınızla o şişmanlık, o obezite duygusunun içerisinde bol bol boğuşacağınız duyguları size çeker.
İşte aynı şekilde nasılsın sorusuna kötüyüm, sürünüyorum, perişanım gibi klasik abartılı cevaplar verirseniz bu sefer bilinçaltınızda diyecek ki Yasemin ölmeyle alakalı, sürünmeyle alakalı duygular istiyor benden. O zaman ben ona hemen bu duyguları yaşatmalıyım. Ömrünüz boyunca sürünürsünüz. Hiçbir zaman iyi olamazsınız. Kötünün de en kötüsünde düşük bir frekansta yaşar gidersiniz. Niye? Çünkü her sözcüğün defalarca diyoruz ki bir frekansı var, bir enerjisi var ve sözcüklerin yaratım gücü var. Söylediğiniz sözcük sizinle ilgili bir tanımlamaysa hemen yaratıma geçer ve onunla alakalı olayları yaşar yaşar durursunuz. Ne olur bundan sonra söylediklerinize dikkat edin. Bakın çok basit ama gerçekten değişim sizinle alakalı. Sen değişirsen dünya değişir güzel arkadaşım. Bundan sonra sözcüklerine dikkat et, kullandığın tanımlamalara dikkat et. Her şey gönlünce olsun, sevgiyle kal. Bundan sonra nasılsın diyenlere inanmasam bile harikayım, muhteşemim, çok iyiyim diye cevap ver. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.